Osmanlı'da okçuluk eğitimi verildiği 3 kurum vardı. Bunlardan bir tanesi sivil talimhanelerdi. Bugünkü özel atış poligonları gibi düşünülebilir. Buraya gidilip birkaç akçe karşılığında ok atılabiliyor idi. Ve Evliya Çelebi'nin raporlarında oldukça yüksek sayıda talimhane ve talimhaneciden bahsediliyor. Yani sivil halkın da bu savaş sanatına veya spora ilgi gösterdiği bu Evliya Çelebi'nin verdiği sayılardan anlaşılıyor. İkinci eğitim kurumu askeri talimhanelerdi. Yeniçeri bölüklerinden bir tanesi talimhaneci bölüğü olarak bu işe ayrılmıştı ve talimhaneci başı, yani bu bölüğün başındaki adam da Yeniçerilerin atış talimlerinden sorumlu olan komutan veya subay idi. Üçüncü kurum ise Okçular Tekkesi'ydi. Osmanlı İmparatorluğu'nda 36 kadar meydan var, ok meydanı var. Fakat bunların iki tanesinde bildiğimiz kadarıyla tekke var. Diğerlerinde de olabilir. Kahire ve İstanbul'da okçular tekkeleri var. Bu okçular tekkelerinde sistemli okçuluk eğitimi veriliyor. Eğer kişi okçulukta daha üst seviyelere ulaşmak istiyorsa bu tekkelerden birine geliyor ve intisap ediyor tabir yerindeyse. Burada kendisine bir pir tahsis ediliyor. Yani bugünkü personal trainer gibi düşünülebilir. Ona okçuluğu öğretecek bir kişisel antrenör. Bu antrenörün gözetiminde yeni gelen kepaze denilen ve çok hafif kuvvetli, çok düşük kuvvetli yaylarla çekiş antrenmanları yapıyor. Biz burada Tirendaz'ın çatısı altında otantik Osmanlı eğitim metodolojisini uyguluyoruz. Başlangıç seviyesi eğitimi Osmanlı risalelerinde anlatıldığı şekilde. Yani bize yeni gelenlere kepaze denilen düşük kuvvetli yaylarla atış sırasında vücudunun alması gereken şekli, hangi kasları kullanıp hangilerini kullanmayacağını bir şekilde öğretip burada bir motor hafıza, bir kas hafızası geliştirmesini sağlıyoruz. Antrenmanın yahut da eğitimin ikinci safhasında kullanılan hedefe bağlı olarak değişik isimlendirilen torba veya sandık diye isimlendirilen bir safhaya geçiliyor. Kullanılan hedef ya bir torba, içinde talaş ve pamuk çekirdeği olan bir torba veyahut üç tarafı kapalı, önü açık ve içi kum doldurulmuş bir sandık oluyor. Bu isimlendirmenin sebebi bu. Amaç aynı. Amaç çok yakın mesafeden ok atarak bu okçu yüzüğünün ve baş parmak çekişinin iyi yapılabilmesini sağlayacak pratiğin yapılması. Ancak bundan sonra menzil atışları için gerekli olan pratik yapılıyor. Açık hava antrenmanlarına geçiliyor. Bugün Osmanlı'nın ulaşmış olduğu menzil rekorlarının çok gerisindeyiz. Fakat biz hedef okçuluğu ağırlıklı egzersizlerimizi yapıyoruz ve torba idmanını takiben yaptığımız şey Memluk risalelerinden gelen bilgilerden de yararlanarak savaş okçuluğunda uygulanmış olan tekniklerin öğretilmesi.